Tabak düştü.
Evet, şans var sözleşme kuruldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Yormuş yormuş.
Kötü bir şey var mı ya?
yapı yapıyoruz.
Belli. Anladım ben onu. Böyle evlilik falan soruluyor mu ben sana?
Evet, yapı yapıyoruz.
Ee, dün ne yaptın sen?
Yapımızın teması
Eve döneceksin.
hmm, ne olsun? Yapımız hapishane. Tamam, hapishane yapalım.
İşim geç bitti, şeye geçtim.
Demir, demir iplerden alıyoruz.
Kendi daireme geçtim. Bizimkileri rahatsız etmemek için.
Aşkım beni niye çağırmıyorsun?
Birkaç şöyle cam alalım.
Ben niye gelmiyorum o zaman? Seni ne kadar özlediğimi biliyorsun.
Demir kapı yapalım.
Zaten lig başlayacak, göremeyeceğim seni.
Demir tuzak kapısı yapalım.
Bu akşam gidelim mi oraya?
Ha yok, ben bu gece annemlere gideceğim.
E tamam. Yarın gideriz o zaman.
Evet, hapishanemizi yapmaya başlayalım.
Orası olmaz artık Serap. Medya peşimde. Bizi rahat bırakmazlar.
E sevgilim görseler ne olacak ki? Zaten nişanlıyız. Evleneceğiz.
Ondan demedim.
Evet, yanlış blok var.
Menajerim daha ilk günden medyanın diline düşme dedi.
Parkurlar yapacağım, o yüzden onu aldım. Camdan yapacağım parkurları korksunlar diye.
İyi tamam. Madem öyle diyorsun. Başka bir şey yok ama değil mi?
Yok.
Ben sonra hırsız olacağım, hayatta kalmaya geçeceğim.
Yani hala beni seviyorsun, değil mi? Hı?
Ben sonra hırsız olacağım arkadaşlar.
Elbette sevgilim. Seni tabii ki çok seviyorum.
Ve
Hem de çok.
hapishaneden ben kaçmaya çalışacağım.
Leyla! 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 Leyla!
Evet arkadaşlar, ben burayı yapıp ben böyle sıkan yerleri yapıp geliyorum.
Biraz da ders olsun, değil mi?
Yaparım birazdan. Evet arkadaşlar,
Elveda vesaire zaten dayanamayıp
buraları yaptım. Yarısını camdan yaptım.
geldiğinde sen de aşağıda arabasını saklanacaksın.
Buraları çünkü parkur girişi yapacağım.
Polis devreye girdi ve Serap haberi alıp direkt eve gelecek. Ben de cilveli bir mağdur olarak işi halletmiş oldum.
Evet, lavı almayı unutmuşuz.
Serap eve geldiğinde beni görmedi. Bu kısmı hemen çözmemiz lazım Ali.
Hemen lavımızı alalım.
Bir de Serap'la olan Sonrası çok daha kolay.
Bir de şalter lazım. Şalterle farklı şeyler de yaparız. Ama şalterle ilk önce bir kapıyı kapatmalıyız.
Nur aç kapıyı Nur!
Bakayım buradan çalış. Ha? Yozmaz şöyle yapacağız. Adamın kafası sığar inşallah.
Nur ne yapıyorsun? Nur!
Peki buradan sı buradan sığılabiliyor.
Nur yapma. Lütfen yapma Nur. Nur bana bak. Ne yapıyorsun?
Gelme. Yaklaşma.
Nur yapma. Lütfen yapma Nur.
Niye yapmayayım? Sefil bir haldeyim ya. Hiç kimsem yok. Her şeyimi kaybettim. Görmüyor musun?
Nur ben varım.
Bana acıdığın için böyle söylüyorsun. Ben buna katlanamam.
Hayır. Sana acıdığım için burada değilim. Sana değer verdiğim için buradayım Nur.
Ya bu ne ya? Şalterler hiçbir işe yaramıyormuş.
Lütfen gülme. Yapma ne olur.
Evet arkadaşlar, sonunda bunu buraya koyacağız.
Git uzaklara bırak beni.
Nur.
Parkur etabına geçerek geçmeye başlayalım.
Nur yapma.
Parkur etabımıza şuradan başlayalım.
Lütfen beni yalnız bırak.
Şöyle gidiyoruz ve buraya atlıyoruz. Sonra burada gideceğimiz yere kadar lav olacak.
Hala anlamadın. Ben seni asla bırakmayacağım.
Evet arkadaşlar, ben burayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı yapıyoruz. Buradan
Neredeler lan?
Neco?
Ha, kamyonete yok mu?
Yoklar baba.
Neredeler oğlum?
Öyle konuştular valla. Duydum baba. İn oğlum aşağı. İn.
Lan yangın! Evim yanıyor! Kürşat koş! Lan ev yanıyor!
evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sen
Bakın buradan çıkmanın yolu burada bir eşya çerçevesi var.
Bu işte bir iş var.
Neden kurtulmamız lazım?
Burada cam bloğu olacak ve bunu fark etmeyecek. O adam bunu fark et. Ben bunu fark etmemiş gibi yapacağım. Sıkıntı. Sıkıntı yok. Ben bunu fark etmemiş gibi yapacağım. Yanlış bir şey yapmış. Sadece buraların lav olması gerek. En fazla buranın kapanması gerek.
Gidiyor musun?
Evet, çıkmam lazım artık.
Tamamız. Şimdi lav parkurunu hazırlayalım.
Bakma bana öyle lütfen.
Part.
Nur, eğer seni incittiysem...
Evet arkadaşlar, ben buraya bir ekleme daha yaptım.
Ben söylediğini bilmiyorum. Sadece
Hepsi iki blokken
günlerdir ilk defa kendimi bu kadar mutlu hissettim.
arkadaşlar bir şey fark ettim. Buradan dışarıya çıkamasın diye buraları dört blok yapmamız lazım.
Kıvransan gel öldürecektin kendini.
Buraları dört blok yapmamız lazım.
Şimdi ise
Ne diyorsun Nur?
hani
Bilmiyorum yani. Benimle ilgili
Ama neyse ben oradan çıkmam, parkuru ben yapacağım ya.
pişman olduysan da anlarım.
Bak onu o kadar yaklaştıracağız ki.
Kafam karışık evet. Çünkü nasıl tanıştığımızı, tanışmamızın sebebini düşününce...
Buradan oraya atlayacak.
Düşünme.
Oradan şuraya atlayacak.
Ben düşünüyorum.
Buradan da şöyle.
Uyu lütfen.
Buradan da böyle alan olacak baya.
Uyu
Bakalım şey gözüküyor mu? Lan. Ya neyse oradan çıkamayayım. Oradan çıkmak olmasın arkadaşlar. Yani bu hapishaneye ne kadar uğraşırsa uğraşsın yapamaz. Bakın arkadaşlar buradan da atlanmıyor gördüğünüz gibi. Bakın atlanmıyor. Atladığımda şöyle oluyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya ne oldu öğrenebilir miyim? Ben
Tamam artık hiçbirisi çıkıyor. Bu hapishaneye böyle gidene kadar da ölür. Evet arkadaşlar, birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi hayatta kalmaya geçip deneyeceğiz. Ben de rol de yapacağım. Bekleyin.
Kırılmış eşya
Aha ben hırsızlık yapmadım. Hırsızlık falan yapmadım.
Ne oluyor? Ne burada?
At eşyalarını at. Ha tamam atıyorum. Al alın. Alın şunları. Lav koy şuraya. Şuraya lav koy. Tamam. Tamamdır. At bütün eşyalarını. Tamam. Atıyorum hepsini. Hepsini lava atıyorum. Şunu geri alıp atıyorum.
Ne oluyor?
Atıyorum. Gitmedi gitmedi.
Serap sakin ol, dışarı çıkalım konuşalım.
Of.
Anlatacağım ben.
Of. Benim suçsuz yere hapise atıyorsunuz.
Neyi çıkıp anlatacaksın? Anlat işte dinliyorum.
Öl. Öl de bütün eşyaların gitsin.
Ne oluyor? Kim bu?
Ha, hayır. Ölmeyeceğim.
Serap.
Hayır.
Tufan bir şey söylesene bana, delirtme beni.
Evet. Nereye geldim? Eşyalarım hala elimde.
Sen gerçekten beni bırakıp bu da yatmaya mı geldin?
At.
Serap ne diyorsun?
Koş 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 koş.
Allah belanı ver.
Sadece üstüne çıkabileceğin eşyaları at, tamam. Bunların üstüne çıkabilirim. Şunun üstüne çıkabilirim. Suyun üstüne çıkamam. Kapının üstüne çıkabilirim. Alın. Alın bütün kapıları. Şunun üstüne çıkabilirim. Ve bunun suyun üstüne çıkam. Şunun üstüne böyle çıkamam. Kovam boş çünkü. Tamam çabuk içeri gir. Aa, tamam ya giriyorum.
Çocukla ilgili mevzu olursa haber ver.
Lan giremiyoruz. Kır.
Kaça yolu seninki?
Kır burasına ceza işte.
Yanında da bir kız var. Leyla diye bir kız. Neredeler şimdi? Benim depodalar. Benden haber bekle. Tamam abi.
Ah, kırılmıyor bu.
Bırak bizi ne olur gidelim.
Oğlum çocuk başınıza nereye gideceksiniz?
Sana ne? Bırak bizi bırak.
Sus kız. Bak hadi Cino kaçsa neyse de. Senin hiç kurtuluşun yok. Bırakmam.
Evet arkadaşlar. Ben burayı bir kapatayım. Bekleyin şurayı. Evet arkadaşlar. Ah, buradan kurtulmalıyım. Ha, burada parkur varmış. Ben, ben bu parkuru yaparım. Çok basit. E, şöyle hemen geldik. Şöyle geldik. Şöyle. Dur bir dakika. Buraya atlanmaz ki. Ben şöyle hile yapayım. <laughs> E, buradan nasıl çıkacağız? Dur bir dakika. Dur bir dakika. O hileyi kullanmamam gerek. Dur bekle. Çabuk o yere bir daha git. Ha, ölüyorum. Ölüyorum. Ah, hayır ölüyorum. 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 Hayır. Ah, ah. Ah, ölüyorum. Ölüyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum. Allah'ım yanıyorum. Allah'ım. Parkurdan geri dönüş yok. Ah, ah, aldım, aldım, aldım. Ah, toprağı aldım. Aldım, aldım, aldım. Arkadaşlar, ben anladım buradaki hileyi.
Rica ederim, ne demek?
Sana bir kahve yapmak isterdim ama geç kalırdım sanırım.
Yeah, kurtulacağım, kurtulacağım da kurtulacağım.
Kahveyi akşam içelim ya da ne istersen.
Yeah. Hapisten kurtulmayı başardım.
Dokuz buçuk gibi içeriz.
Bunu ne yapmam gerekiyor şu an?
Neyi?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.